Koy verdin gittin beni oy.
Bunu çekim sonrası söylettik bir de. Hastamız ta Rize'lerden gelmiş. Rize. Bir bakacağım. Geçmiş olsun, bitti.
Bitti mi?
Evet.
Bakayım çektiğin dişi.
<laughs> Tam da Karadeniz şivesi çok güzel.
Çektiğin dişi görmem lazım.
Ha öyle işte. Görmeden olmaz mı?
Bu imkansız bir şey.
Ne kadar çürümüş.
Biz çok mal yiyoruz. Tamam, ondan dolayı öyle.
Rahatladınız mı?
Yok, şu anda çok iyi. Bir ay, e, normalde ayda bir kere Ankara'ya geliyorum.
Ne kadardır saklıyordunuz bu dişi benim için? Hı hı.
Bir aydan dolayı sizi bekliyorum.
Heh.
otuz yedi bin dolardan dolayı size geldim.
Tamam.
Herkes de gelmesini tavsiye ediyorum. <laughs> Diş ağrısı olan gelsin.
Çok sağ olun. Rize'ye buradan selam olsun. Böyle birkaç şey söyleseniz de kulaklarımızın pası gitsin.
Ama dip sadece burası bu iş nasıl diyeceğim mesela?
Dersin dersin. Şu ön kısım hoş değil ya. Hadi bir dinleyelim kısa.
Koy verdin gittin beni oy, koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın oy, Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni, yine bana kalasın.
Tebrik ederiz. Bunu çekim sonrası söylettik bir de. İyi misiniz?
İyiyim şu anda, sıkıntı yok.
Çok geçmiş olsun.